Keltoş Memo ve Mehmet'in maceraları 3. Bölüm. Keltoş Memo'nun kardeşi kurtulabilecek mi? Hey hey. Merhaba bayım. Şuradan kaçtılar, bakın gelin. Şu camdan aşağı atladılar. Şuradan. Ama kapatmışlar. Açıp kapatmış olmalılar.
Kaçtı.
Bayım. Ama onları artık bulursanız ölmüş olurlar.
Evet. O yüzden gitmeme gerek yok.
Evet.
Geri döneyim.
Tamam.
Gel buraya.
Geldim bayım, ne oldu?
Artık sen benim adamım olacaksın.
Neden bayım? Olan biteni size mi söyleyeyim?
Çünkü ben... Hı? Evet, bana söyleyeceksin ve ben çok Facebook tüketen, şişko bir adamım. Ama yanaklarım artık şişko değil. Biraz diyet yapıyorum tabii ki.
Tamam. Tamam bayım. Mehmet Keltoş Memo ve Keltoş Memo'nun kardeşinin yanına gider. Bayım, biraz dinlenebilir miyim evimde?
Tamam. Gidebilirsin.
Teşekkürler. Keltoş Memo.
Ne oldu? Ne oldu?
Beni adamları seçtiler.
Ne? Ama o zaman yıllardır orada kalman gerek.
Nasıl ya? Senin adın ne?
Evet ama istifa edersen sana çok kötü bir tokat atar, ondan sonra git der.
Bu tokata dayanabilirim. Neyse. Senin adın neydi?
Benim adım mı? Benim adım Melis.
Bana Keltoş Memo Meral diyordu. Sayıklıyordu uykusunda. Meral, Meral diye.
Galiba ben unuttum çünkü çok uzun zamandır ben
Keltoş Memo. Dur. Kardeşin adı neydi?
sanırım Meral'di ya, Meral'di.
Nasıl hatırlamıyorsun ki?
Ben Meral diye hatırlıyorum. Yani hafızam biraz kötü oldu demişim.
Senin beynini yıkamışlar. Sonra sen her şeyi tekrar hatırlamışsın Meral. Neyse. Ben şimdi molam bitmek üzere. Ben şimdi gideceğim. Beni çağırabilir.
Tamam. Mehmet gel buraya.
Siz burada kalın hala, tamam mı? Sonra birazdan sizi eve götürürüm. Hatta şimdi eve götüreyim. Tamam, eve geldik. Hemen gitmeliyim.
Efendim, ben istifa etmek istiyorum.
Ne? İstifa mı?
Evet.
Görürsün. Aa! <laughs> Ne oldu ya? Şimdi git buradan çabuk, yoksa daha fazlası gelir.
Tamam, tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Keltoş Memo.
Geldin mi? Uf, yanan biraz kızarmış.
Evet, gözüm de acıyor.
Oy. Neyse birazdan geçer. Annene söyleriz. Geçer.
Tamam. Ama peşimizi bırakmayacak o adam belli. Ona bence bir ders vermeliyiz.
Evet. Aynen. Babanın tüfeği var mıydı hiç?
Olmaz.
Hayır, ona vurmayacağım. O çünkü bir adam tüfekle yanına geldi ve korktu. Adamın her istediğini yaptı ve yıllardır ona hiç bulaşmadı.
Nasıl ya? O zaman öyle yapalım.
Evet.
Neyse. Sen silaha dönüşebilir misin?
Belki.
Sihirlisin.
Evet.
Dur. Çık çık. Evet, oldu, tamam.
Hadi şimdi adamın yanına gidelim.
Ve son.